Teknoloji Garajı izleyicilerimiz, hepinize merhabalar.
Şimdi elimize gelen
Aslında Apple Watch'ın S modelinin Nike olan versiyonunun tanıtımını yapacağız.
şimdi hemen
Kutu açılımına geçelim. İlk öncelikle bakın şu kısımda bantını zaten sökelim bu arada. Güzel bir kutuda bu arada yapmışlar ürünü. Gerçekten Apple bu konulardaki korumaları gerçekten çok iyi.
kutuları genelde zaten
Watch'larda hep açılmaları bakın aynı şekildedir. Bu kesinlikle farklı olarak olmuyor. Bu arada özel Nike serisi olduğu için gördüğünüz gibi direkt hemen Nike'ın ibaresi ve bu üst kısımdaki bulunan da direkt saati var kutuda. Ve alt kısmındakine baktığımız zaman ise de kordonu vardır. Nike serilerinde özellikle bakın bu görmüş olduğunuz e, normal serilere göre aslında düzken Nike serilerinde bunlar genelde böyle delikli olarak yapılmıştır. Hatta şimdi hemen açılımını da yapalım. Bakalım içerisinden nasıl çıkıyor bu arada. Ve şöyle görelim hemen kayışını da. Bu arada kutunun içerisinde gördüğünüz gibi kutu açılımı olduğu için biz de ilk defa açıyoruz.
Hadi bakın burada
Hatta şu anda bakın takılmalarını ve içerisindeki en arka kısımdaki klipslere kadar gösteriyor. Bu arada bileğin kalınlığına göre bakın küçük olarak ve bir tane de büyük olarak yapılmıştır. Zaten genel olarak bunlar da standart olaraktır. Şimdi hemen saatimizi açalım. Bu arada saatimizin içerisinde de bakalım. Bu arada tabii şu kısımda kendi katalogları yine aynı gördüğünüz gibi Nike serisinin olduğu için Nike Watch olarak. Ve bu arada aynı şekilde yine hemen şöyle yan kısımdan açalım. Yine her zamanki gibi telefonların da içerisinde bırakmadıkları gibi adaptörleri yok. O yüzden şarj için kendi içerisindeki bulunan bir tane aparatı ve saatimize gelelim. Saatimiz evet silver rengini özellikle biz seçtik bu arada. Şöyle yan kısımdan nabız ölçer özellikleri bu arada bakın şu alt kısımdaki hemen okutma bölmesindedir bu arada. Ve şöyle hemen açılışımızı bir yapalım bakalım. Bu arada bu saatimiz şu anda kırklık olan. Tabii bunu eşim için aldığım için ben bunun normalde kırk dörtlükleri de mevcut olarak var. O yüzden birazcık daha kibar olsun diye kırklık olarak aldık. Kayışları takmak istediğiniz zaman ise de bakın sürgülü olaraktır ve şu yan kısımlardan da şöyle hafif olarak ittiğiniz zaman ve aynı şekilde diğer kayışımızı da şöyle iPhone'la tabii şu anda eşleşme istediği için şu anda gördüğünüz gibi direkt hemen iPhone'la tanımlama yapın diyor. Apple Watch'ınızı kurmak istediğiniz zaman bakın zaten direkt iPhone'la algılama özelliği olduğu için hemen direkt kendisi zaten telefona sürdürebilirliğini attı. Ve şu anda ben sürdür olarak diyorum. Bakın şu anda tabii bu kişisel bir ürün olduğu için o yüzden hemen benim için ayarla.
Ve burada bakın şu anda gelen bir Q R kod var ve Q R kodla direkt okutma ve eşleşmesini şu anda yaptığı ve şu anda aslında iCloud'u bir nevi buraya aktarma yapıyor şu anda. Şu anda eşleşmesi yapıldı. Ayarlama yapabiliyorsunuz. Tabi burada mesela bakın taktığınız bileğinize göre genelde sağ veya sol hangisinde kullanıyorsan hangisinde mesela dediğimizde biz sol olarak sürdür diyoruz. Ve bakın aynı şekilde dil ayarları hemen burada geçiyor. Tabi bunların kurulumları birazcık zamanda alabiliyor. O yüzden şimdi bunları ağır bir şekilde ben işiyorum. Hüküm ve koşulları yine aynı şekilde her zamanki gibi kabul ediyoruz. Şöyle. Hesabımıza yine giriş yapılıyor. Bunların kurulumlarını özellikle gösteriyorum ki burada hata yapmamanız için olabilecek sorunlarda tekrardan başa sıfırdan dönmeyin diye. Şimdi burada yine devam ediyor. Gördüğünüz gibi hemen Apple kimliği direkt burada kendisi mesaj olarak direkt attı. Ve burada yol izlemeyi etkinleştir veya yol izleme etkinleştir gibi burada, burada siz kendi tercihlerinize göre yapabiliyorsunuz. Tabii ben bunları şimdi kişisel kurulum olacağı için o yüzden herhangi bir şey yapmıyorum. Bu arada kadran değişikliklerini istediğiniz zaman burada yapabiliyorsunuz. Şu an için aynı şekilde hızlı kurulum için paylaşma diyorum. Tamam diyorum. Şu anda gördüğünüz gibi yazı metinlerini bu arada değiştirebiliyorsunuz. Kalınlık veya incelik gibi bakın burada değişiklikler sağlama imkanı var. Erişebilirlik özelliği yine aynı şekilde sürdür diyorum. Bu arada parola koymak isterseniz, bu arada şu anda buradaki yapmış olduğum uygulama direkt saat üzerinde olduğu için parola yapabilirsiniz. Ama şu anda parola ekleme diye ben devam ediyorum. Ee, kullanıma öneriniz diyor. Parola kullanma, parola yarat. Para kullanmadan şu anda devam ediyorum. Aktivite uygulamaları için yine aynı şekilde kişisel özel olduğu için bu adımı da aynı şekilde atlama yapıyorum. Apple Watch güncel tutun diye güncellemeleri, tabii bu gerçekten çok önemli aslında. Güncellemeleri elle de yapabiliriz veya sürdür de diyebiliriz. Ama şu an için ben normal yapayım. Gördüğünüz gibi yine Nike'ın özel olarak olduğu için daha sonra yine indir. Kalp atışı hızınızı bunu da görebiliyorsunuz. Acil bu arada olabilecek düşme, algılama gibi olan programlarda veya kullanılabilir uygulamalarda karelerin üzerindeki uygulamalara basarak yapabiliyorsunuz. Şu anda hatta bunu tümünü yüklediğim bakın. Evet. Bunların hepsini yine aynı şekilde sürdür diyorum.
Apple Watch eş zamanlı olarak saatinizi tanıyın. Ve aynı şekilde bitti diyerek burada sonlandırma yapabiliyoruz. Yine hemen şöyle yapalım. Hoş geldiniz. Evet, burada da zaten istediğiniz gibi seçimlerinde bakın. Apple Watch serilerinin hepsini görebiliyorsunuz. Sorularınız veya yapmak istediğiniz deneyimleme gibi burada hepsini tek tek okuma, kitapçık, koleksiyon gibi bakabiliyorsunuz. Saatiniz kurulumu beklerken bu arada içerisindeki uygulamalardan bakın iOS gibi Apple Watch'a hoş geldiniz veya kullanım bilgileri, saatini özelleştir, sağlık, fitness uygulamaları gibi bunlardan da direkt özelleştirme yapabiliyorsunuz. Start olarak başladığımızda bakın şöyle uygulamaları hepsini görebiliyorsunuz. Antrenman gibi, müzik gibi, iPhone'da veya bakın mesajlar gibi. Bu arada ürünü Teknosa'dan aldık, hemen direkt göndermiş. Ve uygulamaların hepsini görmek istediğiniz zaman da uygulamaların hepsi burada. Hesap makinesinden tutun, bütün uygulamaları fotoğraf ve galeriye kadar hepsini de burada da görebiliyorsunuz.
iPhone Watch serisinin S modelinin Nike versiyonunun direkt inceleme videosunu yaptık. Kurulum videosunu yaptık ve içerisindeki aslında uygulamaların tek tek detaylarını hepsini de göstermiş olduk. Siz de bu arada böyle bir saate eğer ki gerek ihtiyaç duyduğunuz zaman da kurulum konusunda da hem de sıkıntı yaşamamış olursunuz. Evet arkadaşlar, Teknoloji Garajı kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz sürece de her yeni üründen haberdar olacaksınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.